Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dün gece ben bir rüya gördüm diyor. Peygamberlerin rüyası vahiydir. Onlara bu şekilde Rabbimiz bildiriyor. Rüyamda dedi iki adam gelip beni aldı. O iki kişi de Cebrail aleyhisselam ve Mikail aleyhisselamdır. Beni mukaddes topraklara doğru götürüyorlardı. Bir yerden yürüdük diyor. Nihayet diyor bir nehire vardık. Nehrin için kanlar dolusuydu. Nehir kandan bir nehir idi. Nehrin içinde bir adam yüzüyor. Nehrin kıyısında da bir adam bekliyor. O nehrin içindeki yüzen adam çıkmak isteyince dışarıdaki kıyıda bekleyen adamın yanında koca koca taşlar vardı. Bu taşları o adam çıkmak isteyince onun ağzına fırlatıyordu. O büyük taşlar onun ağzına girip bu şekilde geri döndüğü yere gidiyordu. Yani nehirden çıkamıyordu. Peygamber Efendimiz diyor ki ben bu hali görünce ya Cibril ya Mikail bu kimdir, bu ne yapmış ki bu şekilde azap görüyor? Bakın bu hadis kabir azabını anlatan bir hadis-i şeriftir. Bunlar diyor faiz yiyenlerdir. Allah'ın haram kıldığı yollarla dünyada geçindikleri için Allah da onları kanlı bir nehirde bu şekilde onlara bu taşları yedirtiyor. Başka bir hadis-i şerifte ise Miraç olayında yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kısım insanlara uğradım ki onların karınları evler gibiydi. Karınların içinde yılanlar vardı. O yılanlar dışarıdan bakılınca gözüküyordu. Ya Cibril dedim, bunlar kimdir, karınları bu kadar şişmiş, içerisinde yılanlar var, azap görüyorlar bu şekilde. Ya Resulallah, bunlar dünyadayken faiz yiyenlerdir. Bu şekilde faizli işlemlere karışanlardır.